Evet.
Başlattın mı Feyza?
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kaleciyi seçtim.
Evet, biz üçümüz maç yapacağız. Bak, birisini tutmak yok.
Evet Enes.
Sen hadi spikerlik yap.
Şimdi
Ahmet Kerem.
Hayvan saldırıyor ya.
Ve Enes'e bir gol geliyor.
Ya.
Gol. 1-0.
Oğuz attı. Ahmet Direkt.
Gol değil şu anda.
Evet. Feyza hakemimizi gösterir misin?
Devam ediyoruz.
Hakem.
Oo, Enes'ten güzel bir şut.
Kendi kendine beşlik atıyor.
Evet.
Lan oğlum düşecek.
Kaptı. Evet, Enes tuttu. Tuttu ve ayağıyla Tuttu.
Gol gol gol. Gol mü? Hakem. Gol mü?
Tam çizgi.
Gol değil. Gol değil.
Hakemimiz öyle diyor.
Devam ediyoruz.
Sandalyenin arkasına geçerse gol olur.
Ya. Enes. Enes topu faul yaptı.
Evet, Sultan yine kalemiz
Top gittiği için maç da bitiyor.
Şöyle.
Evet, arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet.
Abone olun. Abone olun.
Evet. Evet. Oo, gol.
Değil. Saldırdı.
Gol değil Salih.
Oo, Enes'ten güzel bir şut ve
Lan düşeceğim.
Şimdi
Ya. Ya bir tamam devam. Ne oldu?
Hadi maça devam.
Faul yaptı lan Enes. Allah! Biliyorum.
Ve evet, gol olamadı.
İyi misin? Ama yani çok yanında durdu. İyi misin? Geliyor bak.
Evet şimdi. Ben de bir şut gelecek tahminim.
Salih biliyor musun ben galibim ben.
Evet, Enes tutmaya çalışıyor.
Talha'yı mal ettim.
Abi ben seninle takılmadım.
Tahminimden. Evet ve Enes tuttu. Oo, güzel bir. Evet. Şimdi. Oo, iyi oluyordu tabii. Arkadaşlar.
Oo, Enes yakaladı be. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Evet, yorumlara da yorumlara güzelce bekliyoruz.
Ya
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya. Oo Talha. Vay be.
Beğenmelisiniz. Yani bu maça değer arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şimdi.
Salih hadi spikerliğe devam.
Evet. Enes tuttu.
Hala 0-0.
Evet, Devam arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Enes'ten güzel bir şut ve
Kırmızı hortum nereden geldi?
Ahmet Kerem'de de Salih.
Lan Kaleci
Büyük olan artık.
Ya Talha.
Ah,
Ne?
Kırmızı kart.
Hey hey hey.
Penaltı.
Stüdyoda gergin oğlan. Talha'yı anlattı. Ahmet'i dövüyoruz.
Ya ne diyorsunuz oğlum? Dur dur dur. Penaltı.
Buraya bay bay. Yeniden görüşmek üzere.
Başladı başladı.
Arkadaşlar az önce Talha bir ağladı, kesmek zorunda kaldık. Şimdi maçı devam ediyoruz.
Evet ya.
Kaleciden başlıyor.
Gereksiz yere devamı.
Bak canımı sıkma.
Şu anda arkadaşlar. Enes'ten güzel bir şut. Evet. Enes'e gol geldi.
Arkadaşlar gol.
Gol oldu gol.
Gol. 1-0.
1-0. Hayır. Evet şimdi.
Kameraman.
Tuttu. Tuttu Enes. Evet. Hala 1-0 devam.
Oh.
Kameramanı vurdu.
Gol.
Harbi gol.
Kameramanımıza Enes önce.
Çok güzeldi.
Oo, gol. Yeter mi? Başka gol yok.
1-1.
Ne kale var? Evet Enes tuttu ve devam top. Evet ve
Kurtardı.
Kurtardı Enes. Tabii ki
Yeterli.
Yeterli gol. Burası kale. Evet şimdi. Bence güzel bir şut geldi.
Hadi.
Tahminimiz şu anda. Evet kaptı kaptı. Ve o gol olabilir maalesef.
Lan çık şuradan. Allah'ım ya.
Ben de bir şut kullandı. Oo! Oo, Enes'ten güzel bir kayma ve kaza. Kırmızı kart. Kime? Kime?
Ne oluyor? Hakemin kafası karıştı, bir şey diyemiyor.
Evet şu anda. Evet güzel bir Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Bakın eğer güzelse yorumlara yazın.
Sen de abarttın
Abone olun, abone olun.
Ay.
Başlıyoruz.
Sizce kim oraya bak, buraya bak.
Oo.
Gol mü?
Tabii ki de. Gol. Evet. Oo! Güzel bir şut tutuyor. Devam et.
Ya. Kaleciyi değiştirin hakem.
Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Atan kazanır.
Oo evet. Gitti gitti. Efendim spikerlere bak. Top geliyor geliyor.
Ya. Ne yapıyorsun?
Niye kayıyorsun yani? Şimdi bakacağız.
Ne mantık?
Evet, şimdi başlıyoruz. Enes şut çekti.
Evet, Driver Rush
Büyük olan Ahmet.
Oo.
Büyük olan erkek.
İyi tutuyor.
Daha büyük olan da Ahmet'te. Abi ben değilim onu.
Arkadaşlar gol
Gol. Hayır, gol değil.
Gol değil.
olmadı, gol olmadı. Play'i geçmedi.
Hadi.
Kıl payı. Ya Salih direkt direkt.
Kıl payı kurtardı yine. Oo evet, Enes'ten şut geldi. Ve heyecanlı bir şut geliyor. Oo. Evet. Oo, çok yaptı, çok kaptı. Oo,
Salih,
Oo.
Salih, geç geç geç.
Salih git topu getir.
Tamam, kapat. Topçu yok mu? Enes hadi başlat.
Evet arkadaşlar. Hemen şimdi
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hakem geldi.
arkadaşlar bakın.
Oo, Enes bu sekti ve oo, gol katamadı. Şimdi
Altan kazanıyor.
Hakemimiz. Hakemimiz.
Hadi be. Niye orayı çekiyorsun?
Bu arada şunu vermek istiyorum hakem.
evet, teşekkür ederim Enes.
Boş yapıyor kaleci.
Hakemimize bir tane kara hindiba hediye ettik. Salih!
Ya topa vurdu ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Oo, bir kere vurdum, ne oluyor?
Hakem kafayı yedi.
Hakemin yargılayıp sorgulamam lazım.
Evet şimdi sanırım geliyordu ve top havada takla attı.
Oo!
Hızlandı mı? Evet, hadi. Evet, Enes tutacak gibi görünüyor.
Ama kesin tutamayacak, yedim bu golü ben zaten.
Enes'ten. Evet. Enes hızlı geri aldı hakemi.
Enes kalecilikte pek iyi değil.
Evet,
Evet, ben kalecilikte kötüyüm.
bazen çok iyisin Enes.
Bu iş burada.
Ah be!
Oo!
Ya gol değil!
Ya!
Gol değil dedim ya ben de oğlum.
Hayır, niye böyle oluyor? Oo.
Oo! Enes'ten güzel bir şut ve top.
Havada takla
Evet, şimdi yavaşladı.
Bu maçı kazanmam lazım.
Oo! Gol olamadı maalesef. Enes eliyle kurtardı topu.
Hocam! Hocam!
Gol değil, gol değil, gol değil.
Ya bak ya, kendine çok.
Tamam, devam ediyoruz şimdi arkadaşlar.
Ben maçta
Bir de abone olmayı unutmayın.
Abi.
Abone.
Gel. Oo, iyi tutun.
Hayır ya. Oh be.
Ya ne yapıyorsun? Kaleci!
Şimdi macera.
Talha da 2.
Kanka.
Talha da gol atarsa Talha kazanıyor.
Kanka oyunu durdur. Dur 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 dur. Oyun durdu, oyun durdu.
Niye?
Aa.
Ya kendi düştü.
Boynu ağzını kızım. Abla çek.
Ve gol geliyor sonunda.
Devam ediyoruz. Oo, vuramadı.
Enes tuttu. Yakalayamadı.
Yine
Tuttu. Ve eline aldı topu iyi.
Maç bitiyor sayın seyirciler.
Evet ve Enes'ten güzel goller. Hayır, ben de kaleci. Gel sen. Gel sen benim dostum. Oo! Ya sen ne yapıyor?
Yeneceğiz.
Kameraman!
Enes yedi. Yedi. Yedi kilo. Oo, yemedi.
Hayır. Oha kaleci bak sana.
Enes eline aldı. Salih güzel kurtardı.
Hadi ya.
Aynen o.
Aynen ha.
Öyle bir şey.
Evet. Evet, Enes sonunda damla dağınık bir durumda. Oo, Enes tuttu.
Ne yapıyorsun Tarık?
Yemiyor golü. Yeter artık.
Topu gösterme, bizi göster bizi.
Oo.
Aynı da aynı.
Buraya kes. Devam ediyoruz. Oy, bu maçı bir artık bir kazanayım ben ya. Benden gol kaçar mı?
Salih sen dolaşıyordun.
Ay! Talha tutamadı.
Salih,
Gol yapıştı.
Ayakta ol.
Evet şimdi. Enes'ten güzel bir şut ve
Artık gol olmaya devam ediyor. Baktı kaleye.
Enes tutuyor.
Gol değil tabii.
Gol değil.
Tabii Sabriliğimle yine konuşturdum. Arkadaşlar şimdi bunu dövüyorum. Gol yemiyor. Aa, Talha vurdu.
Kanka. Kanka.
Top geldi ve devam ediyordu.
Hayır başlamaz. Salih oyunu durdur. Dur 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 dur. Başlat.
Dur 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 dur.
Al kaleci.
Evet, Enes tuttu. Evet. Enes'ten güzel bir şut kimse tutamadı.
Artık gol geliyordu.
Gelebiliyor muydu?
Evet.
Yolda karşını verdim.
Şimdi bence güzel bir şut geldik. Enes benimden biliyorsunuz.
Allah belanı.
Oo evet tuttu. Gol! Şimdi kaybettiği için onu dövüyoruz.
Yok artık.
Alacağım kaybettiği için şimdi onu dövüyor. Kanka!
Kim beni dövüyor lan? Ya!
Dur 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 bacım.
Arkadaşlar görüş. Arkadaşlar bu maçı Ahmet Kerem kazandı.
Evet.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bu maçın bugün part 2'si gelecek. Ben kameraman olacağım.
Kalecimiz.
Şu kaleci. Bu bak nerede? Lan. Ha, bu oyuncu.
Enes kaleci.
Şu da oyuncu.
Biz ikimiz.
Bu hakem. Şu hakem. Bu da oyuncu. Ay nerede bu? Bu da oyuncu. Neyse, görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.